Şimdi şu iksire bak bak, bir mıdır nedir? Bu ne amına koyayım? Çok küçük hem de bu ne? Bak ben buna bir zümrüt veririm bak. Bir zümrüt mü? Lan amına koydum, sen ben dalga mı geçiyorsun? İki veriyorum ben. <laughs> Hem kaç tane versem? Üç amına koyayım. <laughs> Beş. Ah, altın veriyorum amına koyayım. İki tane altın. Hem ben beyazlıya veriyorum kardeşim. Golden Apple'ım var iki tane ananı. Hayır. Amına kodum. Domuz veriyorum. Haramdır, ben vermem. Koyun veriyorum. İki tane koyun veriyorum. Odun veriyorum. Vagon veriyorum. Kafa veriyorum. Göt veriyorum. Götümü veriyorum. Bomba veriyorum. Elmas kazma veriyorum. Annemin ruhunu ortaya koyuyorum. Yeter lan. Bu savaş çok uzamadı mı ya? Kardeşim ben bu sadece 5 zümrüt amına koyayım. <laughs> Kazıklanmışsınız.